Sucuk yok mu?
Ay şu sofrada bir eksik buldun ya. Bravo paşam. Paşam, ilk gününüz, hazır mısınız?
Nasıl hazır olmam? Hayatım boyunca bir emlakçıda bölge sorumlusu olmayı hayal ettim.
Her şeyden olduğu gibi okulunuzdan sıkılıp terk etmeseydiniz belki kendinize göre bir iş bulabilirdiniz.
Aşkımdan paramparça bir kalbi taşıyorum.
Daha ne kadar benimle konuşmayacağını bilmiyorum. Orada olup olmadığını bile bilmiyorum. Burası tüm ezberini bozuyor insanın.
Seni bana
Neden her sabah tıraş